Herkese merhabalar arkadaşlar. Dersimiz türevin son konusu, son başlığı daha doğrusu olan maksimum ve minimum problemleri. Şöyle takvimimizi alıyorum. Bugün 11 Nisan Pazartesi maksimum minimumu bitirip türevi sonlandırmış oluyoruz. Sonrasında integralle devam edeceğiz. Zaten integralde görüyorsunuz bu ayın sonunda bitmiş olacak inşallah diye söylemiş olayım. Kitabımızı alalım bakalım. Son fasikül bükücü geldi karşınızda. Türev fasikülünü bükmeye devam ediyoruz. Maksimum minimum problemleri 27. föyde var arkadaşlar. Bunlarla ilgili EFSO sorular burada sizi bekliyor. Ve sonrasındaysa ben bu grafik çizimini zaten size anlatmıştım bir önceki derste. Grafik çizimiyle artık son bulacak diyebiliriz kitabımız. Hadi bakalım zaman kaybetmeyelim. Dersimiz maksimum ve minimum problemleri. Şimdi bakın burada temel bir olay var, temel bir espri var. Bütün ifadeyi tek değişkene bağlı olarak yazmanız gerekiyor. Yani ya değişken olarak x'i ya değişken olarak y'yi kullanacaksınız. Temel amaç bu. Siz bir fonksiyon yazıyorsunuz ve bu fonksiyonun tek bir değişkene bağlı olması gerekiyor. Diyelim ki yazdığınız fonksiyonu, sallıyorum x kare eksi 6x artı 5 diye yazdığınız fonksiyonu. İşte bu fonksiyonun alabileceği maksimum ve minimum değerleri bulmak için ne yapacağız? Ekstremum noktalarına bakacağız. Sevgili arkadaşlar, ekstremum noktalarıysa fonksiyonun birinci türevinin sıfır olduğu yerlerdir tabii ki. Türev varsa kesinlikle ekstremum noktalarında o türev değeri sıfır oluyor biliyorsunuz. O yüzden yapmamız gereken önce tek değişkenli cinsten fonksiyonu ifade etmek ya da kurgulamak, sonrasındaysa birinci türevini alıp lang diye sıfır eşlemek. Oradan ekstremum noktalarını bulacağız. Kimin maksimum, kimin minimum olduğunu tablodan göreceğiz arkadaşlar. Bunun için tabii ki bir önceki derse de ihtiyaç duyacağım. Bir önceki dersteki bilgilerime. Onları da yeri geldikçe hatırlatacağım. Toplamları 18 olan iki tam sayının kareler toplamı en az kaçtır diye sormuş bana. Şimdi <clears throat> şöyle başlayalım. İki tane sayı alalım. Bunların toplamı 18 olsun. Soru ne? Kareler toplamı, yani x kare artı y kare en az nedir diyor. Şimdi bu fonksiyonu araştırıyoruz ya biz. Bu iki değişkenli fonksiyonu biz tek değişkenliğe indireceğiz ilk başta. Yapmam gereken y'den ya da x'ten kurtulmak. Tabii ki burada x daha tanıdık olduğu için y'den kurtulalım arkadaşlar. Y nedir? 18 eksi x'tir. O zaman istediğim toplamda ben y gördüğüm yerlere 18 eksi x alacağım. X kare artı 18 eksi x'in karesi. İşte bu benim için tek değişkenli bir fonksiyon. Aradığım toplam fonksiyonu. Buna ben toplam fonksiyonu manasında tx diyeyim. Şimdi bu tx'in biz işte neyini bulacağız arkadaşlar? En azını bulmaya çalıştığımız için ekstremum noktalarına ulaşmalıyız. O da birinci türevle alakalıdır. Hemen bunun birinci türevini hesaplıyorum dikkatli bir şekilde. Bunun x'e göre türevini alırsanız, yazalım şuraya. X'e göre türev alırsanız ne olur? 2x olur burası artı. Buraya dikkat, 2 başa düştü, 18 eksi x yazdınız. Ancak Bir tık içeri girdiğinizde bileşke fonksiyon mantığından oranın türevinden de eksi 1 kazanıyorsunuz. Yani türev fonksiyonu bu görmüş olduğunuz ifade. <clears throat> Bunu hemen sıfıra eşitledim. Bakalım ne çıkacak? Bu ikisinin çarpımından şunların çarpımından eksi 2 gelir. Eksi 2'yi içeri dağıtıyorum. Eksi 36 artı 2 tane x oldu. 0. Buradan 4 tane x eşittir 36 ve nihayet x eşittir 4 olmuş oluyor. Arkadaşlar x'in 4 çıkması şu anlam ifade ediyor. Bu görmüş olduğunuz fonksiyonda sevgili arkadaşlar, tabii ki açarsanız bu fonksiyon 2x kare diye devam edecek ya, şunu açıp bunu eklerseniz. Burada 4 bizim için bir kök oldu ve tek katlı bir kök. İşte tek katlı kökün sağ tarafında baş katsayı, sol tarafındaysa bunun tam tersi olur. Ben ise bu fonksiyonun azalan artan olduğunu anladım. Şu ifadenin şöyle gösterelim. Tx fonksiyonu yazalım hatta buraya. Azalan artan olduğunu anladım ve en azını bulmaya çalışıyorum ya. Zaten işte en azı görüyorsunuz. Azalanlıktan artanlığa geçtiğimiz yerdir arkadaşlar. Yani azalanlıktan artanlığa geçtiğimiz yerin apsisi 4'müş diyebiliriz. Biz kareler toplamını en az yapmaya çalışıyorduk ya. İşte bu sorunun çözülebilmesi için x'in 4 alınması gerekiyormuş. Peki x değeri 4 ise y değeri kaç yapar? 14 yapar. O zaman kareler toplamı da 4'ün karesi artı 14'ün karesinden 196 artı 16'dan 212 yapmış olacaktır diyebiliriz. Kareler toplamı en az 212'dir. Peki şöyle olamaz mıydı hocam? Buna 9 verirdiniz, buna 9 verirdiniz. İşte 9'un karesi kaç yapıyor burada? 9'un karesi 81 yapıyor. Öteki 9'un karesi o da 81 yapıyor. Aynen öyle ve ben de burada şurada minik bir hata <laughs> yaptığımı görüyorum. 4'e bölersem tabii ki 9 gelecektir burada. O yüzden 4 14 değil 9 9 alınacak. Şu hatalı olmuş oluyor. Zaten buradan da aynı şey çıkmış oluyor. Şurayı da düzeltelim. Bu sorunun yanıtı 9'un karesi artı 9'un karesinden 81 oluyor. Zaten toplamları sabit olan sayıların arkadaşlar karelerinin toplamının küçük olabilmesi için sayıların birbirine yakın alınması gerekiyor. Burada en yakın olarak birbirinden farklı denilmediği için tabii ki 9 9'u alabiliriz. Birbirinden farklı deseydi bir tanesine 8 bir tanesine 10 almak zorunda kalacaktım. Tam sayı geçtiği için tabii ki. Fonksiyonu üzerindeki bir noktanın toplamının alabileceği en büyük değerin apsisi kaçtır demiş. Şimdi bir bakalım. Bakın bu fonksiyon bir parabol. Üzerindeki nokta x virgül y. O noktanın toplamının alabileceği en büyük. Arkadaşlar toplamı x artı y. Bunun alabileceği en büyük değerin apsisini yani x'i bulmaya çalışıyoruz. Bakın ne dedim az evvel? Dedim ki tek bir değişkene bağlı ifade etmeliyiz istediğimiz şeyi. O yüzden burada önce y'ye ulaşacağız. Tabii ki fx y olduğu için aslında buradaki y nedir? X kare eksi 7x artı 5 olacaktır. Hemen gelirim burada x kare eksi 7x artı 5 yazarım. Bir tane de x burada var. Çünkü toplamının alabileceği en büyük değere ulaşmaya çalışıyorum. Ve karşıma tek değişkenli bu ifade çıkmış oluyor. Şimdi bu ifadenin birinci türevini alıyorum hemen. Birinci türevi 2x eksi 6'dır. Bunu sıfıra eşitliyorum. Buradan x değeri kaç geldi? 3 geldi.
Aman 2 yazmayalım da <laughs> 3 geldi. Ne oldu? O 3 sayısı işte benim için şu toplam fonksiyonu. Bu arada buna yine toplam fonksiyonu tx diyelim işte. T türevin arkadaşlar işaret değiştirdiği yer oldu. Sağında baş katsayı artı olduğu için artı, solunda eksidir. Yani toplam fonksiyonu azalan artan olmuş oldu. Peki ben buradan neyi bulacağım size? Bu fonksiyonun tabii ki alabileceği en büyük değerin apsisini bulmaya çalışıyorum. Ama burada en büyük değerin apsisini bulamazsınız. Çünkü aralığı kısıtlamamışsınız. O yüzden burada minik bir hatayı da baskı hatasını düzeltelim. En küçüğünü sorması gerekiyor. Çünkü dikkat edin, buradaki nokta bizim için max nokta değil, min nokta arkadaşlar. O zaman diyebilirim ki benim için en küçük değer şöyle olacaktır. X yerine 3 almak suretiyle bulunacaktır. Şimdi bakın x yerine 3 alıyoruz ama şurada almıyoruz. Toplamın alabileceği en küçük değeri bulmaya çalıştığımız için biz aslında T3'ü hesaplamaya çalışacağız. T3 için de x yerine 3 veriyorum. Buradan 9 eksi 18 artı 5 gelmiş oluyor. Buradan da eksi 4 yanıtını elde etmiş oluyoruz. 14 eksi 8'den dolayı cevabımız eksi 4 gelecektir diyebiliriz. Zaten dikkat ettiyseniz bakın bu da aynı zamanda şu toplam fonksiyonu da aynı zamanda bir parabol. Bu parabolün en küçük değerini bulmak için tepe noktasını yerine yazarsınız. Bu adam tepe noktası ne? Eksi b bölü 2a'dan 3 zaten. Yerine yazacaksın 3 işte. Zaten tablodan da ortaya çıkmış duruyor arkadaşlar. Ortaya çıkmış vaziyette. Burada en büyüğünü soramamızın sebebi aslına bakarsanız buydu. Ama sorunun girişinde belirli aralıkta derse o zaman işler değişirdi tabii ki. Burada öyle bir şey olmadığı için en küçük değerini istemeliydi. Geldim bir başka ifadeye. A gerçel sayı olmak üzere denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre a'nın hangi değeri için bu karelerin toplamı en küçük değerini alır demiş. Bir dakika şimdi. Önce kökler toplamını yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan hesaplanır. Yani bu soru için a'dır arkadaşlar. Kökler çarpımı ise c bölü a'dan hesaplanır. Bakın c burası. C bölü a'dan a artı 3 bölü 1'den a artı 3 çıkmış oluyor. Peki bunları kullanarak şunu nasıl bulabiliriz? Çünkü bunu tek bir cinsten ifade etmemiz gerekiyor. Şöyle bulabiliriz bence. Bakın yukarıdaki ifadede her iki tarafın karesini alalım. Bakalım ne geliyor? X1 kare artı 2 tane x1 x2 artı x2 kare eşittir a kare gelmiş oluyor. Değil mi? Ben bununla bunu arıyorum. O zaman bunu karşıya atarız. X1 kare artı x2 kare a kare eksi burası imiş. Orası da şunun iki katı zaten. Bunun sen iki katını alırsan 2a artı 6'yı elde etmiyor musun? Evet. Yani buraya 2a artı 6 yazacağız ve parantezleyeceğiz. Lütfen o parantezi koymayı unutmayın.
Koymayı unutursanız 6'yı çıkarmamış olursunuz arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. O zaman şu ifade a'nın karesi eksi 2a eksi 6 olmuş oluyor. Şimdi biz bu ifadeye ne dedik? A'ya bağlı bir fonksiyon fa diyelim mesela. Tamam mı? Şimdi ben bunun en küçük değerini bulmaya çalışıyorum ya. Bunun en küçük değeri ekstremum noktaları neredeyse oradadır. Ekstremumunu bulacaksınız. Bu bir parabol olduğu için zaten arkadaşlar direkt tepe noktasından da gidebilirsiniz. A'ya bağlı parabol olduğu için ama ben türevden gidiyorum. Türevini alalım A'ya göre 2a eksi 2 0'a eşitleyelim. Buradan A'nın değeri kaç geldi? 1 geldi. Bunun anlamı şu. Burada sizin fa dediğiniz fonksiyonun türevi aslında bir noktasında işaret değiştiriyor. Bu tarafında artı, bu tarafında eksi. Bu yüzden fonksiyon da azalan artan olur bir noktası için. Peki bu fonksiyon bir noktasında minimum yaptı mı? Yaptı az evvelki soru gibi. İşte bu yüzden en küçük değerini isterse ben ne yapacağım? A yerine 1 alarak soruyu çözeceğim. Peki A yerine 1 alalım bakalım şurada. Hemen şöyle. A yerine 1 alırsak A'nın hangi değeri için zaten arkadaşlar en küçük değerini alır demiş. Aslında soruyu çözmüş olduk. A'nın 1 değeri için en küçük değerini alır. Eğer o en küçük değeri nedir derse o zaman da burada A yerine 1 yazarsınız. Ve buradan yanıtı eksi 8 yok eksi 8 artı 1'den eksi 7 olarak bulmuş olursunuz. Sorunun doğru yanıtı bu olacaktı diyebiliriz. Geldim bir sonraki soruya. Karedik prizmanın taban ayrıtı ile yüksekliğinin toplamı 6 santim olduğuna göre karedik prizmanın hacminin en büyük olabilmesi için yüksekliği kaç santim olmalıdır? Bakın şimdi size. Bakın size ne çizdim. Size bir kare prizmanın eskiz modelini çizeyim işte. Böyle evet, mutlu bir kare prizma. Evet işte böyle çok mutlu. Şöyle. Şimdi bu kare prizmada ben ne yapıyorum? Tabii ki taban ayrıtlarına x diyebilirim kare olduğu için. Yüksekliğin toplamı 6. Taban ayrıtı ile yüksekliğin toplamı. Arkadaşlar taban ayrıtı ile yükseklik dediği için yüksekliğe o zaman 6 eksi x atabilirsiniz değil mi? Peki buradaki kare prizmanın hacminin en büyük olması için yani maksimum hacimli olabilmesi için gelin size bir hacmini hesaplayayım. Bir prizmanın hacmi taban alanı yani x kare çarpı yükseklik ile yani 6 eksi x ile bulunur. İşte bu prizmamızın hacmi. Peki prizmanın hacmi dağılırsa içeriye eksi x küp artı 6x kare yapmış olmuyor mu? Oluyor hocam. Siyahım yavaş yavaş bitiyor. Ben kahverengiye doğru geçiş yapayım. Oluyor hocam. Peki sonra ne yapacağız? Hacmini en büyük yapmaya mı çalışacağız? Yani ekstremum noktalarını bir bulacağız. Nerede, hangi ekstremum noktasında maksimum oluyor ona bir bakacağız. Hemen bunun türevini alıyorum.
Bunun türevi eksi 3x kare. Buranın türevi 12x. Bunu 0 yapıyorum arkadaşlar. Tabi bunu 0 yapınca 0'a eşit çıktığı yerleri bulmak isteyince eksi 3x parantezine mi alalım? Artı 3x de oldu, fark etmez. X eksi 4 gelmiş oluyor. Eşittir 0. Buradan kök olarak 0'ı, buradan kök olarak da 4'ü bulmuş oluyoruz. Şimdi bunlardan hangisi istediğim cevap? Tabii ki 4. 0 olamaz zaten burada. Zaten cevapta 0 da yok. Neden 4 olduğunu anlatayım size. En büyük olabilmesi için yüksekliği, ha bu arada cevap 4 değil de cevap 2 olacak arkadaşlar. Çok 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 sorry. Çünkü yüksekliğini soruyor. Yüksekliği x yerine 4 yazılırsa bulunur. Şu değil yani. Peki neden burada 4'ü kullandık, 0'ı kullanmadık? Hemen onu anlatayım. Şimdi siz fonksiyonun hacminin birinci türevini buldunuz. 0'da ve 4'te tek katlı kök olduğunu tespit ettiniz. Şöyle. İşte buradan Vx'e geçeceğiz. Tabii ki baş katsayı eksi olduğu için, pardon düzeltiyorum, baş katsayı şurada eksi olduğu için bu tarafa eksi atarız. Sonra artı, sonra eksi olur. Azalan, artan, azalan olur. Dikkat ettiyseniz fonksiyon 0 noktasında minimum yaptı. Bak azalanlıktan artanlığa geçti. Minimum yaptı. Ben en büyüğünü arıyorum. 4 noktasında maksimum yaptı arkadaşlar. Bu yüzden x eşittir 4'ü kullanıyoruz. Ve dolayısıyla yüksekliği istediği için cevap 2 gelmiş oluyor. 6 eksi x'e yükseklik dediğimden kaynaklanıyor. Evet, geldim sık çıkan soru tiplerinden bir tanesine daha. Bakın bunu nasıl çözeceğiz? Şimdi diyor ki dikdörtgenin bir köşesi x küpün üzerinde, diğer iki köşesi y eşittir 32'nin ve diğer köşesi de y eksenin üzerindedir. Tarif etmiş. Bu bir dikdörtgenmiş. Şöyle çizelim. Alan ABCD, yani dikdörtgenin alanının en fazla kaç birim kare olacağını soruyor. Bakın hangi x değerinde en fazla olur demiyor. Alanını en fazla kaç yaparız diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Benim burada şu noktaya ihtiyacım var. Neden? Çünkü x küpün üzerinde bu nokta. Peki bu noktayı nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu noktanın apsisine x diyorum. Bakın bunun apsisine x dersem şuradaki mesafede x mi oluyor? Çünkü alanı yazacağız ya biz. Burasına x dedik, eyvallah. Sonra B noktasına dikkatli bakın. B noktasının koordinatları x virgül y olsun mesela. Peki buradaki y dediğimiz şey x küp olmaz mı? Çünkü B noktası bunun üzerinde. Ha, o zaman hemen ben buradaki y yerine x küp yazabilirim. O zaman B noktasının ordinat değeri olan şurası benim için artık nedir? X küptür. Peki buradaki mesafe y eşittir 32 doğrusundan dolayı 32 yapmış olmuyor mu? Oluyor. Benim şuraya ihtiyacım var. Dikdörtgenin alanı yazacağım diyorum size. Burası toplam 32'den x küpü çıkarmak suretiyle bulunur. Bakın burası x küp, burası da 32. O zaman çıkarma işlemini yaparsanız 32 eksi x küpü elde etmiş oluyorsunuz. Kısacası dikdörtgenin alanını tek bir cinsten yazmış olduk şu anda. Neymiş? X ile şuranın çarpımı, yani 32 eksi x küpün çarpımıymış. Kapattım.
Şimdi bu fonksiyon alan fonksiyonu ya. Bunu en fazla yapmak için nerede en fazla olduğunu bulacağız. Bunun için ekstremuma ihtiyaç duyuyoruz. Ekstremum için birinci türevini hesaplıyoruz. Birinci türevini alayım size. Birinci fonksiyonun türevi çarpı ikinci fonksiyonun kendisi artı. Şimdi tam tersi. Birinciyi aynen yazdım. İkincinin türevini aldım. Bunun türevini alırsanız karşınıza eksi 3x kare gibi bir ifade çıkmış olacak. Bunu sıfıra eşitlediniz. Sonra düzenleyelim. 32 eksi x üzeri 3, şurası da eksi 3x üzeri 3 oluyor. Eşittir 0. Burasının eşiti, şuradan devam edeyim. 32 eşittir. Karşıya attım bunları direktmen. 4 tane x küp yaptı. Ve buradan x üzeri 3 8 x eşittir 2 yapmış oldu. Her iki tarafın küp kökünden. O zaman burada x yerine 2 yazacağız. He, demek ki bak başka bir kök çıkmadı dikkat ettiyseniz. Demek ki bu fonksiyon 2'de bu fonksiyonun türevi, alan fonksiyonun türevi arkadaşlar. 2'de tek katlı köke sahip ve baş katsayısına dikkat ederseniz fonksiyonun türevinin eksi olmuş şurada değil mi? Nerede geçiyor? Şurada. Eksi x küp eksi x eksi 4x küp olduğu için baş katsayısı eksi olmuş oluyor. Sonra artıya dönüyor. Arttı, azaldı diye alan hakkında yorum yapabilirsiniz. Biz de alanın en fazla olmasını istiyoruz. Bak burada maksimum yaptınız işte. Burada maksimum yaptığınız için sizi kurtaracak sayı 2'dir diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu soruda cevaba x eşittir 2 alınarak ulaşacağız. Tabii ki alan şurada görmüş olduğunuz ifade x yerine 2 yazarsanız burası 32 eksi 8'den dolayı 24 mü yapmış oluyor? Yani yanıtımız burada 48 olacaktı. 48 birim kare bu sorunun cevabıdır. Alanı en fazla yapacak değeri sorsaydı x değerini 2 olacaktı diyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? B'nin apsisi olarak tabii ki. Evet. Güzel. Geldim bir başka soruya. Tabii sorular üzerinden gidiyoruz çünkü konuda anlatılacak bir şey yok. Eskideki ekstremum dediğimiz şeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Türev konusunun içerisindeki. Çözelim bakalım. Çevre biriminde x yıl sonra bir bölgedeki yağmur suyunun pH değeri px eşittir formülüyle hesaplanabileceği tahmin edilir. Hesaplanabileceği tahmin edilir. Buna göre yağmur suyunun pH değerinin en düşük olduğu yıldaki pH değeri kaçtır diyor. Bak en düşük olduğu yıl demiyor. En düşük olduğu yıldaki pH değerini sormuş. Şimdi <coughs> şöyle başlayalım. Bir kere bu görmüş olduğunuz fonksiyonda ne yapacağız? Türev alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Çünkü sebebi de arkadaşlar pH değerinin en düşük olduğu yıla, yani bu pH değerinin ekstremum noktasına ulaşmamız gerekiyor öncelikle. Hemen türev alıyorum size. Zaten bunun türevi 0. O gitti. Buranın türevini nasıl alacağız? Bölümün türevinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bölümün türevi için şunu yapıyorum. Önce şu eksisini bir koyalım. Şu eksisini attım.
Bölümün türevi için pay kısmının türevi çarpı payda kısmının aynısı yazdınız. Eksi. Şimdi tam tersi. Pay kısmının aynısı payda kısmının türevi. Bu arada payda kısmının türevi 2x'tir. Bölü aşağıya da paydanın karesini yazarsınız. X kare artı 4'ün karesi. Düzenleyelim bunu. Şimdi şuradaki sıfırı görüyorsunuz, o gitti. Şu eksi şu eksiyle birleşti, artılaştı. Yani yukarısı 12x oldu. Aşağısı da x kare artı 4'ün karesi olmuş oldu. İşte bu bizim için türev fonksiyonu. Şimdi bu türev fonksiyonunu tutup kaça eşitleyeceğiz? Sıfıra. Arkadaşlar bunu sıfıra eşitlerseniz 12x bölü x kare artı 4'ün karesini sıfıra eşitlerseniz içler dışlardan x eşittir zaten sıfır olarak bulmuş olursunuz. Yani aslına bakarsanız burada pH değerinin en düşük değerindeki pH'ı bulmak için x yerine ne yazmamız gerekiyor? 0 yazmamız gerekiyor. Yazalım. 4 eksi 6 bölü, burada 0 yazarsanız 4 olacaktır. Burası 3 bölü 2'dir. 3 bölü 2 1,5 oluyor. O zaman 4 eksi 1,5'tan yanıtımız bu soru için 2,5 pH gelmiş oluyor. Cevabımız Bursa olacaktı. Aslında burada 0 çıkmasaydı daha güzel olurdu sanki. Hani 0 yıl sonra pH değeri. Demek ki yıllar geçtikçe pH değerimiz yükseliyor gibi bir yoruma da ulaşabiliriz. Madem en düşük değeri 0 yıl sonraysa, en düşük değeri başlangıçtaysa o zaman gittikçe yükseliyor gibi bir yoruma da ulaşabiliriz tabii ki. Evet, bu da bizim ödüllü sorumuz. Bunu haftanın soru çözümlerinde zaten çözüyorum arkadaşlar. Bu müthiş önemli soruyu kendiniz lütfen çözmeye çalışın. Kendinize çok dikkat edin. Hadi bakalım, türev bitti. Hayırlı olsun. İntegrale artık adım atacağız. Sizden beklentim türevle ilgili bol bol soru çözün ki integral videolarını benimle beraber götürebilirsiniz diyorum ve huzurlarınızdan ayrılıyorum. Görüşmek dileğiyle.